Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere on birinci sürpriz kutuyu göstereceğim arkadaşlar. İşte tam şurada arkadaşlar, gördüğünüz üzere, üzere arkadaşlar soru işaretli olan kutu. Evet arkadaşlar, şurada Viola sıfır dokuz denen kız var, şu ışığın yanında bir tane sürpriz kutu var arkadaşlar. Umarım beni anlamışsınızdır. Şimdi arkadaşlar ben aslında bir videomda on birinci olması lazımdı dedim. Hiçbirini kaçırmamışım. Sadece bu on birinci sürpriz kutuyu görmemişim. O kadar kolay bir yere saklandığı halde. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum ve şimdi alalım. Sonra videoyu durduracağım. Bir bakalım. Evet, fotoğraf çekelim. Çünkü arkadaşlar yine söylüyorum ya. Ya bu kız gıcık. Arkadaşlar gitti. Evet arkadaşlar, kanalımı bilmeyen arkadaşlar için de belki e, fotoğraflarımdan görüp o sürpriz kutuları alarak yararlanabilirler. Bundan dolayı da öyle gönderiyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar okla gösterdim. Umarım görmüşsünüzdür. Evet. Çok para harcamak istemiyorum arkadaşlar. Oh. Teşekkürler bu arada arkadaşlar. elli yedi takipçim var. Limon'a da bakalım, limon kimmiş. <laughs> Ben atmışım. Arkadaşlar aslında bu benim annemin telefonundaki hesabım. Neyse. Bu da Elifcik. Daha da yeni başladım. Neyse arkadaşlar, şimdi alalım. İki elmas verecek. O hesaptan girip aldığım için. Evet, iki elmas. Etkinlik biletim ilerlemiş mi? Bir dakika arkadaşlar. Az kalmış. Şuradan bakalım. Yılbaşına bakalım. Bakalım. Aa arkadaşlar bağlantı kesildi. Şimdi oyuna gireyim arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Az kaldı. Ha. Merhaba arkadaşlar. Yeniden geldim. Bu, bu arada <laughs> neden merhaba dedim. Oyunu e, yükledim arkadaşlar. Yüklendi ve şimdi buradayım. Yani şimdi geldim arkadaşlar. Bu arada kombinim sizce güzel değil mi? Ben bu kombini çok sevdim. Sizce hangisini yükleyebilirim? Bence şunun yerine yükleyebiliriz. Tamam. Yükleyelim. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Bir bakacağım.
Bir dakika arkadaşlar. Aa, arkadaşlar az önce bağlantı kesildi. Şimdi bir daha kesiliyor. Anlamıyorum. Yüklensin arkadaşlar. Bu kombini de yükleyeceğim. Bu arada arkadaşlar isterseniz siz e, sıkıldıysanız zaten sürpriz kutunun yerini gösterdiğim için videodan çıkabilirsiniz. Neyse arkadaşlar şimdi ben kombinimi yükleyeceğim. Bu videoda yükleyeyim. Siz de görün. Şunu. Evet arkadaşlar şimdi şunu da alalım. Bakalım. Moizi Uğur böceği yaptım arkadaşlar. Bunu hiç silmeyeceğim. Bu zaten zırhlı kombin arkadaşlar. Bunu ben uydurdum. Başkası uydurmadı bu arada. Yani başkası yapmadı. Neyse arkadaşlar şunu zaten ben yaptım. Bunu da aynı şekilde. Hepsini ben yaptım arkadaşlar kombin olarak. Çok tatlılar. Ama ben şu an bunun kalmasını istiyorum. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.